Şimdi burada diyorlar ki ihlas üzerine bir sohbet yapıyorduk diyor. Yani ihlas nedir? İhlas nasıldır? Bu şekilde bir sohbet yapıyorduk. Hemen Cizreli Mevlana Ahmet beytini diyor okudu. Yani ihlası anlatırken bu şeyhler kendi aralarında. Dediler ki beytte şu geçiyor. Kur'an'a ve ayetlere yemin ederim ki eğer meyhanenin, yani tarikatın, meyhane burada karşılığı tarikat, tarikatın piri Lat'a secde edin dese müritler ona uyarlar. Yani düşünün, bir tane mürşit var sözde. Diyorlar ki puta secde et. Müride düşen ona secde etmektir. Burada sorgulama hakkı yoktur. Ve devamında ihlas bu kadar mıdır soruyorlar kendi aralarında. Dediğimde bu kafi değil midir? İhlas budur işte. Yani mürşit sana puta secde et diyecek, lata secde et diyecek, sen de secde edeceksin. İşte ihlas budur diyor. Tabi kardeşler, şimdi <laughs> düşündüğün zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesine bakın. Lat'ı, Uzza'yı, Hubel'i ve benzer putları kırmaya geldi Aleyhisselatü Vesselam. Bunlar ise diyorlar ki biz diyorlar puta secde edin desek edecekler. Örnek veriyor açık bir şekilde. Bunları yaparken de burada bunu ne diye isimlendiriyor? İhlas budur işte diyor. İhlas teslimiyettir diyor. Yani mürşide teslimiyettir. Ne yapacak? O sana ne yap derse onu yapacaksın. Şimdi bakıyoruz biraz önce okuduğumuz ayette Nuh Aleyhisselam işte bu putlardan vazgeçin, bu putları bırakın. Bunun için gelmiş ama bugünkü zındıklar hem İslam iddiasındalar hem de bir mürşit bir müride puta secde et dese onun da secde etmesi gerekir diyorlar. Kitaplarında apaçık, hepinize gidip kitaplardan bakabilirsiniz kardeşler. Bu kitabı menzilciler çok okuyor. Evet. Bunları anlattık. Şimdi başka bir yerde ise yani körü körüne tabi olma meselesiyle alakalı. Diyor ki yine Minah 81. Bu biraz önce okuduğum Minah 59'du kardeşler. Bir müridin şeyhini inkar eden bir zahir hocası var. Mürid ona sıla-i rahimi kessin mi? Yani bir tane hocası var. Adam biriyle görüşüyor. O kişi hocasını yani mürşidi inkar ediyor. Kabul etmiyor. Mürşid de diyor ki sıla-i rahim yapmasın akrabasıyla. Ne yapsın? Alakasını kessin diyor. Tabi bunu sözde delillendiriyor. Çünkü neden? O da diyor ki ben diyor zaten ilk dönemler ben de böyle biriyle geziyordum. Ama ne zaman ki diyor ben tarikat dersi aldım. O şahıslarla görüştüğüm için o tarikat dersinden hiçbir şey anlamadım. Ne zaman ki o şahısları yani bu münkirleri, tarikatı inkar edenlerle ilişkimi kestim, o zaman bu makama eriştim.
Şimdi bunu niye anlattı? Bunu şundan dolayı anlattım. Şimdi ben size dedim ya, işte bunlar puta secde et diyor. Sen edersen mürşide itaat etmiş olursun ve onun istediklerini yerine getirmiş olursun. Bunlar altyapısını böyle kuruyorlar kardeşler. Yani diyorlar ki mesela bunları inkar edenlerle gezmeyin. İlişkisini kesin. Bunlarla işiniz olmasın. Bunlarla işiniz olursa işleriniz ters gider. Tarikattan hiçbir şey anlamazsınız. Dolayısıyla bu tür insanları hep bizim gibi insanlardan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Amaçları, gayeleri bu. Senden uzaklaştıracak ki sen ona hakkı anlatamayasın. Eğer adam tam bir teslimiyet gösterirse şeyhe, o zaten ona yeter. O diyor ki tamam ben diyor güzel yaptım, işimi düzgün yaptım. Adamın başı ağrımayacak. Ama ne zaman ki işte bugün her bir insan bunlara reddiyeler yapmaya başladı. Bakıyoruz ki insanların birçoğu tasavvufun elinden kurtulmaya başladı kardeşler. Eskiden böyle değildi. Eskiden bir tek sofiler çalışırdı. Niye? Devletle iyi geçinen onlar. Her ülkede hangi ülkeye giderseniz gidin sofilere dokunan hiç kimse yok. Neden kardeşler? Şundan dolayı. Sağ vurdukları zaman solu uzatıyorlar. Dine küfrettikleri zaman sesleri çıkmıyor. Dine hakaret ettikleri zaman sesleri çıkmıyor. Şeriatı istiyoruz demiyorlar. Ya biz tarikatımızı yaşayalım, bu bize yeter diyorlar. Ve o zamanın başkanı, devlet başkanı, cumhurbaşkanı kimse onunla iyi geçiniyorlar. Onun için her çağda, her zamanda aynı Yahudiler gibi olmuşlardır. Yahudiler Roma imparatorlarıyla hep araları iyi olmuştur. Hep. Hep onlar adına fetvalar vermiştir. Hep. Bugün de sofiler hep onların adına fetvalar veriyor. Hep onların istedikleri gibi. Bizim laiklikle bir sıkıntımız yok. İşte laiklik Avrupa'da olduğu gibi olursa bizim hiçbir sıkıntımız yok diyorlar. Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa zaten <laughs> bir numaralı din düşmanı. Yani görüyoruz. Bir peçe konusuna bile tahammül edemiyorlar. Dolayısıyla bunların söyledikleri kardeşler tamamıyla ne? Tamamıyla insanları razı etmek, kafirleri razı etmek adına yapılmış şeyler. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu sofiler her zaman barınıyorlar. İnsanları etraflarında topluyorlar. Olan kime oluyor? Olan hakkı söyleyen 3-5 tane garibana oluyor. Onun için bugünlerde Allah Azze ve Celle kafirin eliyle İslam'a yardım etti. Mesela internet çıktı, kitaplar da yayıldı. Bunların yayılmasıyla videolar yayıldıkça bunların gerçek yüzleri ortaya çıktı. Mesela Allah eşittir Muhammed dedikleri zaman sen bunu insanlara söylemiş olsaydın insanlar sana derdi ki yok öyle bir şey, bu Hristiyanlıkta olur derdi. İnkar ederdi. Dedin ki al sana video izle dedin. Kimi ne yaptı? Kimi dedi ki bunlar harbi müşrikmiş dedi. Kim dedi ki söylemişse vardır bir bildiği dediler. Dolayısıyla kardeşler buna da dikkat etmek lazım.